Migros TV'ye hoş geldiniz. Bu bölümde iki kitaptan daha söz edeceğiz. İlki uzun süre boyunca çok satanlardan inmeyen Gary Small ve Gigi Vorgan'ın yazdığı Bir Psikiyatrin Gizli Defteri. Bir diğer seçtiğim kitapsa yerli bir yazardan oldu. Ayşe Kulin, Hazan. Psikologların ya da psikiyatrların karşısındaki hastayı dinlerken böyle zaman zaman not aldığını hepiniz görmüşsünüzdür. Ne oldu ki şimdi o notu aldı ya da ne yazdı acaba o deftere diye düşünmeden edemez insan. İşte bu kitapta bir psikiyatrın hastaları hakkında tuttuğu notlar var. Ama en tuhaf olan hastaları hakkında. 15 farklı hikaye var içinde. Birbirinden farklı birçok hastanın birbirinden farklı birçok sorununu, şikayetini okurken bir yandan da yazarın psikiyatri alanındaki ilerlemelerini, eşiyle olan ilişkisini, biraz da özel hayatını öğreniyoruz. Eskiden Dr. House diye bir dizi vardı, böyle medikal drama tarzında. Her bölümde biri böyle bilinmeyen, anlaşılamayan bir hastalıkla hastaneye yatardı ve teşhisi Dr. House ya da ekibi koyardı. Bu kitabı okurken sıkça bu dizi geldi aklıma çünkü dedim ya böyle en ilginç hastalarını seçmiş yazarken. Mesela hiçbir problem olmamasına rağmen sol elini kestirmek isteyen bir adam var kitapta. Üstelik mesleği de marangozluk. Kafayı ona takmış, yani sol eline takmış. Onu bir şekilde beğenmiyor, sevmiyor ve kesilsin diye ona bilerek ve isteyerek zarar bile veriyor. İşte bu tür vakaların sayısı arttıkça, onları kitapta okudukça fark ediyoruz. İnsan denen varlığın aslında ne kadar çelişkilerle ve zaaflarla dolu, tuhaf, ilginç bir canlı olduğunu. Platon'a atfedilen şu şekilde çok kısa ve çok öz bir cümle var. Tanıştığınız herkes hakkında hiçbir şey bilmediğiniz bir konuda savaş veriyor olabilir. Bu yüzden herkese karşı nazik olun. Daima. Bu kitabın mesajı biraz bu gibi geldi bana. Bu arada şu çok önemli bir detay. Kitapta anlatılan vakaların hepsi gerçek ama hastaların tabii hastalıkları dışında onlar hakkında başka bilgiler verilmiyor çok fazla. Yani onların kişisel hayatına, kim olduklarına, nerede yaşadıklarına, ne yaptıklarına bu tür bilgileri gizli tutuyorlar ve önem veriyorlar. Zaten bu mahremiyet ihlali olsaydı bu hem etik dışı olurdu hem de bir suç unsuru oluştururdu. Sonuçta siz doktora gittiğinizde onunla böyle en özel, en gizli bilgilerinizi paylaşıyorsunuz. Neyse ki yazar bu konuya özellikle dikkat etmiş. Öyle çok tıbbi ya da akademik bilgilerle dolu bir kitap değil, hatta gayet sade ve ilgi çekici bir anlatımla yazıldığını söyleyebilirim. Hele ki psikolojiye ilginiz varsa bence çok seversiniz. Özellikle bu alanda bir eğitim görüyorsanız çok daha fazla seversiniz. Künye bilgilerine ve arka kapağına da bakalım. Çevirmen Duygu Akın, yayıncı Doğan Kitap, sayfa sayısı 336. Bu konuyla ilgili ilginç bir şey paylaşmak istiyorum. Yani akıl hastalarıyla alakalı. Bedia Tuncer isminde birisi bir dönem Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde oradaki çalışanlara böyle bir okuma yazma eğitimi veriyor. Bunu yaparken de bir yandan akıl hastalarıyla da ilgileniyor. Sonra bazı hastaların şiir yazdığını fark ediyor ve bunun üstüne diğer hastaları da kendi şiirlerini yazması için onlara ilham veriyor, onlara örnek oluyor.
Ve en nihayetinde 1964 yılında sadece akıl hastalarının yazdığı şiirlerden oluşan İnilti isminde bir kitap derliyor. Bunun dünyada eşi benzeri olmayan, örneksiz, emsalsiz bir kitap olduğu söyleniyor. Tabii bu baskıyı bulmak artık imkansıza yakın ama içinde gerçekten çok ilginç şiirler var. Akıl hastası deyip geçtiğimiz insanların iç dünyasına, ruhsal hallerine çok önemli bir ayna tutuyor. Kısa bir hikayeden ufak bir anekdot. Bir hasta yatmıştı. Dosyasında çıplak bir şekilde E5'i trafiğe kapattığı için polis tarafından getirildiği notu vardı. Neden yaptığını sorduğumda ceket kaplumbağa Seiko 5 ezdiler dedi manisinin verdiği hızla tek kelimeymiş gibi. Sonradan anladım ki bir kaplumbağanın ezildiğini görünce sinirlenmiş, yolun ortasına dikilmiş. Ama insanlar sağından solundan geçmeyi sürdürünce soyunup giysilerini ve saatini koyarak yolu kesmeye çalışmış ama onları da ezerek geçmişler. Goethe diyordu ya, dünya hassas kalpler için bir cehennemdir, cehennem gibidir diye. Hakikaten öyle. Ve en hassas olanları deliriyor genelde. Konuyu bir akıl hastasının şiiriyle bitirmek istiyorum. Zorba kız kaçırır, kamarot kurşun kaçırır, kara borsacı döviz kaçırır, zengin hanım kürk kaçırır, ağa koyun kaçırır, orman eşkıyası kütük kaçırır ve sonunda kaçırmak için bizlere elbette akıl kalır. Bu da bu derleme şiirlerin olduğu kitaptan bir şiirdi. Şimdi gelelim Ayşe Kulin'e. Bizim ülkemizde biyografi okuma alışkanlığı pek yok. Bu özellikle Amerika'da meşhur bir tür. Orada mesela emekli olan bütün devlet başkanları anılarını yazar. Ya da talk showcusundan iş insanına kadar herkes böyle kendi deneyimlerini kendince anlattığı kitaplar yazar. Bunlar tabii böyle çok aşırı önemli edebi kitaplar değil ama bir insanın kendi deneyimlerini okumak, yani başka bir insanın tabii ki bize birçok şey kazandırır. Ayşe Kulin bu kitabında bunu yapıyor işte. Ülkenin en çok satan yazarlarından biri. Kendi deneyimlerini, yazıya başlama sürecini, imza günlerini, bugüne kadar yaptığı seyahatlerini, ailesini anlatıyor. 80 yaşında kendisi ve bu yaşını şöyle açıklıyor. Madem ben sonbahar mevsimindeydim ömrümün, kitabımın adını Hazan koydum. Evet, okurlarıyla yani bizimle biraz böyle vedalaşır gibi bir hali var. Kitabı salgının böyle en sert dönemlerinde yazmasının da etkisi olabilir bu psikolojide. Çünkü zaten kendisi de kitabın içinde sürekli bir iç sıkıntısı olduğundan söz ediyor. Ama kitabın hüzün dozu aşırıya kaçmasın diye komik ve mutlu anılarından da bahsettiğini ifade ediyor. Ve tabii biz diliyoruz ki daha uzunca yaşasın ve başka bir sürü kitap daha yazsın. Bu gerçekten aslında hakikaten yani paha biçilemez bir şey. Sonuçta bu yaşına gelmiş ve bu kalitede bir insanın yaşam deneyimlerini okuyabilmekten söz ediyorum. Ve yazar kendini böyle allayıp pullamıyor bu otobiyografik kitabında. Zaten ihtiyacı da yok. Yani bugüne kadar yazdığı kitaplar çok satmış, bir sürü ödül almış. Buna artık ihtiyaç da duymuyor zaten. Ve tam da bu yüzden en gerçek, en samimi cümlelerle yazıyor.
Büyük ihtimalle Ayşe Kulin'in en azından birkaç romanını okumuşsunuzdur ama o romanların arkasındaki kahramanı da tanımak için bu kitabı da okumanızı öneririm. Migros TV'deki bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde başka kitaplarda tekrar görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.